Kanaryalarımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar takviye olsun diye kendimiz de besliyoruz. Yani daha doğrusu babam besliyor. Kaç günlük hocam bunlar?
Bunlar bir 10 günlük.
10 günlük.
Tarih var orada. Çıkış tarihi.
Evet.
Bakalım.
Evet. 14'üne çıkmış, 24'ü.
Karınları tok yalnız. Baksana.
Evet, karınlar tok.
Tek bu açmış. Bak. Aslında bir tane kuş kafası yapacaksın böyle Kerim. Tamam mı?
Evet, evet, evet.
Ucunda şey olacak. Kafa burada olacak. Tamam mı? Öyle vereceksin.
Kartal yavrusunu beslerken öyle yapmışlardı.
Heh.
Var öyle.
Aç. Yok. Bu senin işine yarar mı?
Yuvasından takviye için çıkarıyoruz, alıyoruz. Bunlar daha küçük herhalde hocam.
Yok. Hepsi aynı. Aynı.
Aa, diğerleri daha çok büyümüş.
Onlar anne çok iyi bakıyor o yüzden. Al.
O kursak dolu zaten bunun da.
Dolu yani dolu.
Goldianları besliyor musun böyle?
Yok. Goldenlere beslemiyorum.
Kulağını görüyor musunuz arkadaşlar? Kulağını. Şurada bir gözünün altındaki delik kulağı değil mi bak?
Evet şurada.
Aha. Bakın şöyle şurası kulağı.
Havalandırmayı da çek göster. Her saat başı 15 dakika çalışıyor.
Evet, havalandırmamız her saat başı 15 dakika çalışıyor. Şöyle bir de evet, şöyle kuşlarımıza da bir genel görelim bakalım. Babamın hobisi çipet petler. Burada Golden Finch'ler. Burada da Golden Finch'ler. Hepsi babamın üretimi. Burada Bengalesler, Bengal Finch'ler. Hipogramlar. Hipogram değil mi hocam bunlar?
Hangisi? Onlar evet.
Şunun sarılar. Geçelim. Şurada da Golden'lar var. Evet. Şöyle gösterelim.
Çiçekleri mi?
Evet, çiçeklerimizi de gösterelim.
Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.